Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene yepyeni bir modelle karşınızdayız. Yemenim siyah yemeni, ören bayan. İplerim de şu şekilde. Ben modelime başlamıştım. Başlayalım. Benim bu biten ipim. İpimi şöyle ön tarafa alıp başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde bir küçük bir sinek kanadı yapıyoruz. Başlangıç ipimizi keselim. Şu şekilde bir sinek kanadı yaptık. Arasına üç tane, iki tane zürafa yapıyoruz. bir, iki. İkinci zürafaya dönüp buraya bir yuva oluşturuyoruz. Şu şekilde. Ben sinek kanadımı ayarladıktan sonra parmağımla bastırıp sonra düğümümü atıyorum. Sonunda uğraşmak zorunda kalmıyorum. Şu şekilde devam edelim. dört tane yapalım.
Arasına dört tane sinek kanadı yaptıktan sonra evet arkadaşlar, dört tane sinek kanadımızı yaptık. Şu şekilde. Şimdi araya dört tane zürafa yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane zürafa yaptık. En son zürafaya tekrar dönüp bir yuva oluşturuyoruz. Şuraya küçük bir sinek kanadı. Ben düğümümü atarken tek düğüm değil de iki tane düğüm atıyorum. Daha dolgun durması için. Sinek kanadımızı yaptık. Buraya da uzun bir kiprik yapıyoruz. Şu mesafede. Şu mesafede bir kiprik yaptık. Arasına dört tane zürafa. bir, iki, üç, dört tane zürafa yaptık. Şu şekilde oldu. En son zürafanın içine tekrar dönüyoruz. Buraya bir yuva oluşturuyoruz. Şuradaki kipriğimize ipimizi bağlayacağız. Üçgen şekilde. Şu şekilde. Sonra bu tepeciğine ufacık bir kiprik daha yapacağız.
Şu büyüklükte bir kiprik. Sonra tekrar yuvamıza dönüyoruz. Döndükten sonra buraya da bir sinek kanadı daha. Sinek kanadımızı yaptıktan sonra tekrar dört tane zürafa. Şu şekilde yeşilimizi tamamladık. Şimdi üstten bir model, üst taraftan bir model yapalım. Yemenimizi çevirelim. Şöyle şuraya bir modelimizi yapalım. Şöyle ipimizi geçirip düğümümüzü attık. Şu baştaki ipimizi kesmiyoruz. En sonunda kesiyoruz. Bunu elimize alıp başlayalım. Böyle bir sinek kanadı yaptık. Bir daha yukarı çıkıp ipimizin dümdüz olması gerekiyor. Şu şekilde. Tekrar yuvamıza dönerken hafif ipimiz bombeli olacak. Şu şekilde. Birincisini yaptık. İkincisini yapalım. İki tane sinek kanadımızı yaptıktan sonra arasına iki tane küçük pırpır yapıyoruz.
İki. İki tane pırpır yaptıktan sonra bu tarafına da iki tane sinek kanadı tekrardan. İpimizi ayarladık. Yukarı çıkarken ipimizin dümdüz olması gerekiyor sinek kanadında. Şu şekilde dümdüz. Yuvanın içine dönerken hafif bombeli. Tekrar yukarı. Şu şekilde modelimizi tamamladık. Düzeltelim. İplerimizi keselim. Modelimiz şu şekilde oldu. Şu aradaki pırpırlara beyaz üç tane kiprik yapacağız. İpimizi bırakıp düğümümüzü atalım. Şu şekilde bir pırpırımız oldu. İplerimizi keselim. Arkadaşlar ben modelimi tamamlayıp size tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, ben modelimi şu şekilde tamamladım. Şu biçim oldu. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.